SM24'te altyapı kariyerimizin tam 3. bölümüne geldik. Bu bölümde yeni oyuncular keşfedeceğiz. Yeni oyuncularımız gelecek ama nasıl oyuncular gelecek merak ediyorum. Umarım iyi oyuncular gelir. Beklediğimizde o heyecana değer. Tesisi de bir tık geliştirdik çünkü daha iyisini bekliyorum. Videoları da daha uzun istiyorsunuz. En az 20 dakika istiyorsunuz. Bu bölümü daha önce çektiğim için kısa gelecek ama bundan sonra inşallah kariyer bölümlerinde daha uzun yapacağız ve sizin için daha zevkli hale getireceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi geçelim. Kariyere şöyle kaldığımız yere bir bakalım. Ligde ne durumdaydık? Bir maç fazlamız var. 4. sıradayız. Maç fazlasına rağmen Eyüpspor bize 7 puan fark atmış. O eksik maçında kazanırsa 10 puan fark atıyor. Yani bizi ciddi bir mücadele bekliyor. Bizim kadro zaten ideal de. Şu sağ bek için saf yine şans vereceğiz herhalde bu gidişle. O yüzden kaç numara verelim ki? 45 numara giysin Safin'de. Giresunspor'un kadrosu da fena değil. Kuvas. Geçen sene Süper Lig'den biliyoruz. Savicevic yine burada. Kadroyu çok bozmadan aşağı inmişler. Ama biraz zor çıkarlar ya. Öyle görünüyor. Fakat inşallah bugün bizim işimize çomak sokmazlar. Hadi çocuklar. Hadi bakalım. Biraz bir durgunluk var sanki. Ama pozisyonlara girmeye başladık. İlk yarıda rakibin bir şutu var. Bizim 7 şutumuz var. Fakat iki takımın da golü yok. Mama neredesin? Gel baba gel. Gel, senden gol bekliyorum Mama. Berkay Vardar. Biraz kötü oynamış ama devam etsin. Yani şu an iyi gidiyoruz oyun olarak. Oo, golü de biz yedik ama. Mama aferin lan çocuk sana. Hadi şimdi Eren Aydın sen de gir devreye. Gir Eren, gir Eren, gir Eren. Gir be golcü, neredesin be Eren? Neredesin be Eren? Neredesin be oğlum? Şu maç berabere kalmamalıydık. Muğla'da Bodrum deplasmanındayız. Hayda, burada da geriye düştük. Çok erken ama daha dönebilir. Kafa kafaya bir maç. 4'er pozisyonumuz var. Topla onlar biraz daha fazla oynuyor. Ama adamların kaleyi bulan tek şutu gol oldu. Bizim 4 tane şutta hele şükür goller üst üste geldi. Güzel.
Güzel oldu bu böyle. William sen bu tarafa gel. Ama bu sefer Willian'ı dinlendir ya. Hamza Raybiger'in yerine gelsen de. Milambo ve Eren Aydın'ın golleriyle 2-1'e getirdik ama bir farklı skor her zaman tehlikelidir. 3'ü atarsak rahatlarız inşallah. Son dakikalar. Oh be, oh be, yedik ama attık. Atmasaydık vallahi cinnet geçirirdim. Yani son dakikaya kadar koruduk, koruduk, koruduk. Son dakikada film kopacaktı. Eren Aydın 90 artı 1'de yiyip 90 artı 1'de attık. Eren 2 gol birden attı. Güzel. Hamza Akman da oyuna girip Eren Aydın'a asistini yapmış son golde. Türkiye Kupası'nda Karagümrük'e karşı oynayacağız ki Karagümrük'ün de kadrosunu görüyorsunuz. Maşallah var. Karagümrük'le baş eder miyiz bilmiyorum. Bayağı zor görünüyor fakat şansımızı deneyeceğiz. Biz ne zorlukları başardık ne zorlukların içinden çıktık. İnşallah bugün de bir sürpriz yaparız. İyisilikle 1-0 öndeler. İlk şutta golü buldular ama Estevao Willian ile biz de golü bulduk. Milomba ile 2-1 yaptık. İlk yarım saatlik dilimi 2-1'lik üstünlükle geçiyoruz. Hadi çocuklar, şu maç bizim için güzel bir sürpriz olsun. Hamza bu sefer buraya gel, hatta Raybi gel o tarafa gelsin, sen bu tarafa gel. Muamma sen de gir oyna baba. Beklerimin ikisi de yorgun, ikisi de iyi oynamış ama. Arkan sen buraya gel baba. Safin sen de gel buraya genç çocuk. Yapacak bir şey yok, bunlara güvenmek zorundayız. Kaybedersek de ederiz ama ligi de düşünmem gerekiyor. Kadro iyice yorulursa bu sefer toparlaması bayağı uzun sürüyor. Hadi bakalım. Oh be, oh be. Karagümrük'ün içinden geçiyoruz. Estevao Willian, Eren Aydın 4-1. Gücü hiçbir şey fark etmiyor. Ebu Dinho çünkü var bu takımın başında. Yine Süper Lig ekibi Adana Demirspor ile eşleştik. Bak bu kadar alt lig takım var ya. İkinci lig takımları bile var. Benim şansa bak, hep Süper Lig'den çekiyorum. Ligde konuğumuz Altay İzmir ekibiyle kendi sahamızda karşılaşacağız.
İlk 20 dakikada gol sesi çıkmıyor ama bayağı pozisyon zenginliğimiz var. 7 şutta kaleyi bulamamışız fakat onlar 2 şutta kaleyi bulmuşlar. Bu da ilginç bir istatistik. Estevao Willian, sen kal baba, Beknaz çıksın. Beknaz çıksın da abi. Hamza ikinizden biri dinlenir. Raybiger bu maç sen dinlen. Diğerinde Berkay'ı dinlendiririz. Savunmamız da biraz yorgun fakat bu maçı kaldırırlar diye düşünüyorum. Onları değiştirmeyeceğim. Hayda abi ya, yapmayın be, gözünüzü seveyim ya. Aynı sahada 3 gün önce Karagümrük'ü yendik ya. Süper Lig ekibini yendik. Bugün Altay'a karşı hadi lan 2 idi. Oh be, adamsınız lan siz oğlum, adamsınız. Adam, adam, adam. Vallahi adamsınız lan. Goller kimden geldi göremedim ama eminim bir Estevao Willian vardır. Yok, ikisinde Milomba 90+1'de 1 dakikada 2 gol. Eren Aydın'ın da asisti var. Estevao Willian maçın en kötü adammış. Bir de gol bekliyoruz biz. Mamadou Sarr 52 reytinge çıktı. Raybiger 54'e çıktı, çıkacak. Estevao Willian 46'ya çıkacak 44'ten. Daha ilk sezonun başındayız. Bu gelişimler güzel. Eren Arıkan da 45'e çıkmış sol bek. Altyapı oyuncusu yine. Kömeç de 44'e çıkmak üzere. Başka reyting atlayan varmış. Şu an için yok. Erzurum'a konuk oluyoruz. Erzurum deplasmanında 3 puan arayacak aslanlarımız, yine gol yedik. Şu gol yeme şeyimizi bir çözemedik ya. Bu kadar gol yemek normal değil gibi ama. Golle başladılar yine. Fakat oyun üstünlüğümüz olsa da golü yiyen ikinci golü yedik. Erzurum'da iş iyice tehlikeye girdi. Allah iyice tehlikeye girdi. Mama gelsin. Hamza Akman. Raybiger'i forvet arkasına at. Arıkan sen gel. Böyle başlayacağız artık, yapacak bir şey yok. Bir farkla geride olsak umutlanabilirdim ama en azından beraberlik kopartabilir miyiz diye düşünüyorum. Fakat yok, gol bile atamadık. Vallahi gol bile atamadık. Erzurum deplasmanında patates olduk. Bu kadar güzel giderken bu olmasaydı iyiydi ama maalesef böyle kazalar da var.
Adanaspor'u konuk ediyoruz. Yani kadroları çok güçlü görünüyor kağıt üstünde ama formları bayağı düşük. Anlayamadım. Umarım bize zorluk çıkarmazlar. Yani son 6 maçta sadece bir kere kazanmışlar. O da en son maçlarını. Fakat kağıt üstünde çok iyiler. Abi yarım saatte 12 tane şut çektik. Bu kadar pozisyon artık gol atın bence 18 ilk yarıda. Herhalde en çok pozisyona girdiğimiz maç rekorunu kıracağız gibi bir şey yapacağız ama yani bence biraz da gol atalım. Skoru bir garantiye alalım. 10 kişi olabilirler. Bir kaza golü bütün o iyi futbolu çöp eder derken Eren Aydın'la golü bulduk. Bak gördün mü Champnes. Aman. Aman diyeyim, gözünüzü seveyim. Bak rakip 10 kişi aman. Aman diyeyim ha. Vallahi sıkıntı. Türkiye Kupası'nda bu sefer konuğumuz Adana Demirspor ama bir Süper Lig ekibi elemiştik. Bir sürpriz daha yapar mıyız? Adana'da çok güçlü. Mbaye Niang forvette makine gibi ama umarım bu makine bugün bize karşı tutukluk yapar. İlk 15 dakika golsüz beraberlikle tamamlanıyor. Yarım saatlik dilim de keza aynı. Güzel, şu ana kadar direndik. Bir de şans golü çıkarsak derken yedik attık. Yine yedik. Yedik attık, yine yedik. Berkay Vardar sen dinlen, Raybiger sen yerine gelsin. Beknaz Baba sen buraya gel. Safin sen sağ beke gel. Arıkan sen de sol beke gel dayıcım. Haydi bismillah. Haydi çocuklar. Çözelim şu maçı. Abi o ne ya? Yine attık yine yedik ya. Aa, bu sefer fişi çekti. Adana bu sefer fişi çekti gibi. Milan bu. Hadi lan bari penaltılara, bari uzatmalara götürelim. Hadi. Hadi lan. Hadi be. Hadi be. Ya şu reaksiyon bile çok güzeldi. Valla müthiş mücadele ettik ya. Olsun. Olsun, teslim olmadık. Gelecek adına en azından umut dolu bakabiliyoruz. Abi Zeneli neymiş ya? Erber Zeneli 28 yaşında kanat 7 bitirdi bizi ya. 7 bitirdi bizi valla. Bekimiz Safin çok kötü oynamış. Sağ taraftan Zanelli'nin önündeydi. Sol kanat oynadığı için Zanelli sağ bekimizin ikisinde reytingi çok düşüktü. Ya adam 4 gol attı onların önünde, normaldir. Ligdeki konuğumuz Sakaryaspor. Sakarya'yı konuk ediyoruz. Kendi sahamızda Sakarya'yı yenelim bari.
Ki top onlarda, pozisyonlar bizde golle geldi. Yarım saatlik dilimde daha ilk defa yeni şut çektiler. İlk defa pozisyona girdiler. Biz daha iyi oynuyoruz şu ana kadar. Abi sen bu sefer terse gelme ama. Hamza Raybiger'in yerine gel. Şu maçı alalım ya. Bu arada Sakarya da kağıt üstündeki güzel takım. Ya zaten ligde kağıt üstünde hepsi bizden iyiler de. Ama şuradan da bir kazasız belasız çıkarsak gerçekten güzel olur. Bizim adımıza dakika 90 bitir hoca, bitir. Bitir, gözünü seveyim bitir. Güzel. Golcümüz yine 3 puanı getirdi. Ama şimdi alttan cevherler gelecek. İnşallah inşallah şöyle çok sağlam bir stoper gelir. Çok sağlam bir stoper beklentim var. Ya da gerçi stoperden ziyade performansı yüksek olacak bir bek de lazım ya. Beklerimizin iki tarafı da istikrarsız, bir türlü randımanı tutmadılar. Evet. Transfer teklifi var. Önce buna bakalım. Hurşit Taşçı'ya teklif var. Tamam, Giresun'a 15 bine verelim seni ya. Gideceksen git. Giresun'a sen git. Şuraya bakalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir şeyler gelir. Kanat oyuncusu gelmiş. Reytingi çok düşük. Potansiyeli daha doğrusu. Şu da var. Enis Alsoy'un da potansiyeli düşük. Bu neymiş? Sol bek. Bu da potansiyeli düşük. Ama ofansif sağ. Forvet arkasının yedeği yok da. Abi potansiyeller hepsi 52, çok düşük potansiyeller ya. Neyse bu kalsın. Gençlik Akademi, bir saniye raporlara bakalım. İsmail Safin, Ahmet Taş'tan. Şu an yeni gelen şu muydu? 66 reytingli. Sol kanat, sol ayaklı kanat oyuncusu yok. Bundan da bir hayır gelmez. Alpsoy gelişmiş oyun kurucuyu aldık bunu. Bundan da bir hayır gelmez. Yok, bunları A takıma bile çekmeye gerek yok ya. Arif Onur. He, Arif Onur. Bu potansiyel düşük. Neyse, mecbur kalırsak belki deneriz. Arif Onur sen A takıma gel. Belki fırsat bulursak deneriz. Seni de yapacak bir şey yok. Mecbur kalırsak, sakatlık falan olursa deneriz. Başka türlü biraz zor şans bulur. Bir sonraki akademi oyuncular ne zaman gelecek ona da bakalım. Ondan sonra noktayı koyalım.
Bir sonraki 23 Nisan'da ama 23 Nisan'a kadar acaba geliştirebilir miyiz? O da önemli tabii, acaba geliştirebilir miyiz? Altyapı tesisinin daha iyi yetenekler çıkması için, yoksa işimiz Almanya. Bu çocuklar gerçekten çok iyiler, şahaneler, güzeller, sevgi dolular. Bu çocuklarla daha iyi güzel işler yapacağız inşallah. Hadi bakalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.